Alınan bilgiye göre İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce FETÖ, PDY'nin faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışma gerçekleştirildi. Söz konusu örgüt içinde sorumlu düzeyde faaliyet gösterdiği ifade edilen FETÖ üyesi kişilerle ankesörlü telefonla irtibat kuranların ve haklarında FETÖ terör örgütünü üye itirafçıların beyanı bulunan şüphelilerin yakalanması için operasyonun düğmesine basıldı. Yapılan teknik ve fiziki takibin sonucunda bu sabah İstanbul, Ankara, Sivas, Zonguldak ve Kocaeli'de eş zamanlı operasyon düzenlendi. Baskınlarda hakları yakalama kararı bulunan 19 şüphelinin yakalandığı bildirildi. Operasyon kapsamında örgüt üyelerinin evlerinde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyal ve örgütsel doküman ele geçirildi. Yakalanan şüpheliler sorgulanmak üzere İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Fatih'teki Vatan yerleşkesine götürüldü. Zanlılar hakkında yürütülen tahkikat işlemlerinin devam ettiği belirtildi.